Belki de dünya dışı varlıklara ait olabilecek bir başlıktan bahsediyoruz ki ne göz yuvaları insan göz yuvalarına uyuyor, ne başlığın oksijen almak için şnorkel takma bir yeri yok, havalandırma boşluğu yok. Acaba diyoruz ki burada dünya dışı varlıklarla yapılan bir çalışma vardı da buraya bir Stargate, yıldız geçidi açılıp da buradan başka varlıklar mı bu tarafa geçiş yaptı? Belki de böyle bir üs olduğu için buralardan bir giriş çıkış noktası var. Bizim düşüncemiz bu yönde. Geleceğimiz için çok enteresan şeyler, sonuçlar doğurabilecek bir çalışma yapıyorlar burada. Yani sürekli burada enteresan bir trafik var. Dediğiniz gibi dünyanın kaderini değiştirebilecek bir şey olabilir. İklimleri bile değiştirecek, kozmolojiyi değiştirecek belgeler, bilgiler burada var. Dünyanın her yerinden uzmanlar veya araştırmacılar, metafizik uzmanları buraya gelmiş. Bu araçlar burada ne arıyorlar? Özellikle ne var? E Osmanlı kayıtlarında adalarda vampir hikayelerinde olduğunu da biliyoruz. Çok enteresan çalışmalar da var. Sadece nesnel cisimler değil, ışıklar, plazmalar, vortexler, suyun içinde görülen enteresan ışık kütleleri. Eğer tahmin ettiğimiz şeylerin dışında bilinen bir nesne değilse, yani düşünebiliyor musunuz? Dünya dışı varlıklara ait bir kask olduğu ortaya çıkarsa bu çok fazla şeyi değiştirecek tarihimizdeki.
Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Yayınlarımızı izliyor ve beğeniyorsanız lütfen abone olun. Bugün çok özel ve çok derin bir konu ağırlıyoruz. Kuzey Atacan bizlerle, yazar, uzay araştırmacısı Kuzey Atacan bizlerle. Ee, onunla İstanbul çevresinde çok enteresan şeyler oluyor son günlerde. Bu enteresan şeylerin ardında ne var, ne oluyor onu göstereceğiz. Ve en önemlisi İstanbul'un etrafında olan o esrarengiz olayların olduğu noktadan çıkan bir obje var. Bu obje nedir? Onu beraber, hep beraber anlamaya çalışacağız. Hoş geldin Kuzey.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bugüne kadar seninle çok konuştuk. En sonunda nasip oldu. Bir araya geldik.
Evet, kısmet bugüneymiş.
Kısmet bugüneymiş diyorum. Öncelikle seninle kitabından bahsetmek istiyorum. Kitabın e, içeride kaldı. Kusura bakma, getirmedim buraya.
Önemli değil.
İnanılmaz bir kitap. Çağlar boyu gizlenen ufo gerçeği. E, iki günde okudum. Enteresan kitaplardan biri oldu.
Ne güzel.
Böyle hiç bırakmadım elimden. Çok güzel bir kitaptı. Yüreğine sağlık dostum.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ee, tek başıma yazmadım aslında. Cem Çorapçı da kendisi benim ortağım sağ olsun.
Ortaklaşa bir çalışma oldu.
O zaman buradan Cem Çorapçı'ya da selam olsun diyelim.
Kesinlikle ona da selam olsun.
Şimdi asıl kilit noktaya geldik. Burada müsaade edersen çok küçük bir giriş yapmak istiyorum.
Tabii ki tabii nasıl isterseniz.
Hani e, biz burada dostlar birazcık Bostancı açıklarından konuşacağız. Aslında biraz Vordonisi Adası'ndan konuşacağız. Vordonisi Adası Prens Adalarından bir tanesi. Ancak bin on yılında Büyük İstanbul depreminde bu ada tamamen suların altına gömülmüş. Altındaki alüvyon yapıdan dolayı sulara e, gömülerek yok olmuş. Ve o zamana kadar, bin on yılına kadar bu ada e, çoğunlukla majisyenlerin, kahinlerin, büyücülerin ve e, metafizik ve parapsikolojiyle uğraşan insanların göç ettiği, yerleştiği tuhaf bir ada. Zira Avrupa'nın dört bir yanından akın akın buraya göçler olurken buraya çok sayıda döküman ve majik obje de buraya Sibyl tabletleri dahil olmak üzere bu adaya taşınmış. Ve bu ada battıktan yüzyıllar sonra e, İstanbul'daki Patrikhane'nin yayınlamış olduğu bir haritayla beraber bu adanın varlığından bütün dünya haberdar oldu. Ve son günlerde bu adanın etrafında oldukça esrarengiz olaylar olmakta ve oldukça e, tuhaf şeyler yaşanmakta. Bunların ne olduğunu bize uzay araştırmacısı Kuzey Atacan anlatacak. Vordonisi'de ne oluyor diye ben sana sorayım Kuzey.
Ee, sizin de açıkladığınız gibi Vordonisi Adası zaten aslında olan ama çoğumuzun farkında olmadığı bir ada. Prens Takım Adaları'nın onuncu adası. Şu an dokuz tanesini biliyoruz. Bu ada bin on yılında büyük bir tsunami ve deprem sonrasında yere batıyor. Direkt batıyor yalnız.
Çöküyor.
Yıkılma, bir sarsılma sonrası dediğiniz gibi dağılma, yıkılma söz konusu değil. Ve burası batarken de sırlarını da beraberinde götürüyor. Çok enteresan bir adıdır. Ee, Avrupa'daki cadı avı, yani o zamanki Engizisyon, şu su dönemlerinde başlamadan hemen öncesinde birçok kişi buraya zaten akın ediyordu.
Başlamadan hemen öncesinde
Çok enteresan bir ada. Buranın seçilmesi, konumu kesinlikle büyük bir L hattı üzerinde olduğunu biz biliyoruz yaptığımız araştırmalarda.
enerjisi mi çekiyor acaba? Ha.
Yani zaten bu majisyenlerin olsun işte e, araştırmacıların gizem, kozmoloji, aklınıza gelecek her türlü parapsikolojik ve psik, e, paranormal olayların yaşandığı bir ada burası. Çalışmaları yapıldığı, yürütüldüğü bir yer.
O zaman onun için seçiyorlar buraya gelmeyi. Anladığım kadarıyla yaptıkları majilerin, büyülerin burada gerçekleşme olasılığı daha yüksek belki de enerjisel olarak.
Kesinlikle. Tabii zaten L hatlarının olduğu yerde boyut kapılarını açmak ve bir takım varlıkları gerekse bu tarafa çekmek ya da buradan oraya bir şeyler göndermek, evrene bir takım yapılan büyüler olabilir ya da bu kozmolojik çalışma olabilir. Yani bir takım e, spatyumda, farklı spatyumdaki varlıklarla irtibat kurmak için çok önemli bir nokta burası.
Ondan dolayı akın akın buraya geldiler diyorsun.
Kesinlikle. İki mezhebin birbirine girdiği aslında orada bir kırılma noktası oluyor zaten. Orada bir Katoliklerle Ortodokslar birbirinden ayrılığı, görüş ayrılıklar falan oluyor. Burada bir kilise var. Satır Kilisesi isminde bir kilise var. Ama aslında bu kilise e, baktığımız zaman bir inanç merkezinden çok farklı şeylere hizmet ediyor bizim anlattığımızın dışında. Yani dediğim gibi majisyenlerden tutun, kozmolojik şifacılardan tutun da işte aklınızdaki her tür parapsikolojik olayların döndüğü bir merkez aslında burası.
O yüzden e, sıradan bir ada değil. Bilinen bir ada değil. Basit bir ada değil.
Ve buraya o dönemde akın akın gelen bu majisyenler, kahinler, büyücüler beraberlerinde dedik ki çok sayıda döküman ve çok sayıda obje getirdi.
Kesinlikle.
Ve o ada yıkılırken bu dökümanlar belki yok olmuştur deniz suyundan dolayı ama o objelerin birçoğu bu adanın e, toprağıyla beraber sulara gömüldü.
Zaten siz de bilirsiniz, gitmişseniz görmüşsünüzdür mutlaka. Siz de dalış yapmışsınız. Biz daha sonra sizle sohbet etmiştik. E, hala binalar, yapılar orada hala hazırda duruyor. Kim bilir e, detaylı bir araştırma yapsa neler çıkacak. Biz de e, yaptığımız bir inceleme sonrasında enteresan bir bulguya rastladık burada. Biz şimdi üstü kapalı geçiyoruz, olayı çok detaylandırmıyoruz.
İşte nefis şey, nefesleri kesecek olan nokta bu. E, gördüğü, bulduğunuz e, objeyi şimdi e, Yasin hemen e, ekrana taşıyacak. Ne buldunuz, nasıl buldunuz, bulunan şey nedir?
E, çok detay vermemekle beraber ben üstü kapalı geçeyim çünkü kişilerin de isimlerini hani vermek de çok doğru olmaz. Biraz da, ha, biraz da arkeolojik bir buluntu olduğu için e, adanın açıklarında bir dostumuz teknesiyle gezerken e, adadan biraz uzakta bir noktada suyun dibine parlayan bir nesne fark ediyor.
İsim vermeden.
Önce bunu bir altın zannediyorlar. E, bayağı böyle ışık parlaması, bir sarı bir nesne parlıyor. Dalış yapıyor. Direkt oradan teknesine atlayıp suyun içine dalıyor. Nedir, neyin nesidir diye bakmak için. Yaklaşık e, tabii sığ bir kısım var. Bir de bir, bayağı bir derin bir kısım var. on on bir metre kadar derinlikte, o kadar parlıyor ki suyun içinden bayağı net gözüküyor cisim. Daldığında e, bir nesne yakalıyor kumun içinde. Bunu çıkarmaya çalıştığında ağırlığı altı yedi kiloyu buluyor. Zaten suyla beraber daha da ağır geliyor. Ne olduğunu önce bir anlam veremiyor. Daha sonrasında tekneyi çıkardıkları, motora çıkardığında e, bir tür başlık. Başlık diyoruz biz, öyle tanımlıyoruz. E, insan formuna benzemeyen, belki çok yüksek bir su altı uygarlığına ait olabilecek, belki de dünya dışı varlıklara ait olabilecek bir başlıktan bahsediyoruz ki zaten görüntülerde görenler de anlayacaklardır. Ne göz yuvaları insan göz yuvalarına uyuyor, ne başlığın oksijen almak için e, şnorkel takma bir yeri yok, havalandırma boşluğu yok. Çok enteresan bir boynuzlu.
Tuhaf bir başlık.
De, e, biz baktığımız zaman bunu bir diyoruz ki hani gladyatör başlığı mı diye değerlendirdik? Değil. İşte antik e, dal, dalgıçların takımlarına bakıyoruz, sualtı ekipmanlarına. Böyle bir başlık yok. Yani bir fener balığına benziyor, kafasında bir boynuz var, ağzında mazgalları bulunan çok enteresan bir yapı. Yani zaten göreceksiniz. Ve daha sonra bunu inceliyorlar. Yani arkadaşlarımız bakıyorlar. Bakır olmadığı tespit ediliyor. Çok ağır bir metal, altı yedi kilo çekiyor.
Metalin de ne olduğu belli.
Metalin şu an ne olduğu belli değil. Biz bunları incelettirdik, analiz ettirdik. iki bin yıllık bir geçmişe sahip. Bakın bin on yılında ada batıyor ama bu ondan daha da eski. iki bin yıllık bir geçmişe sahip. Şu an bir müzayede uzmanıyla, e, bu antikacı bir uzmanla, ismi de bize saklı bilinen de bir kişi kendisi. Analiz ettirdik. E, yaşamış olduğu o nesnenin korozyonlar, erozyonlar hepsi üzerinde en az iki bin yıllık olduğunu tespit etmiş bulunuyoruz şu an.
Şimdi bu noktada Kuzey çok ilginç bir başlık bu. Yani bu ya o dönemlerde maji ve e, büyü için ritüellerde kullanılan bir obje Ya da dünya dışı varlıklar bu adada bir şeyler arıyorlar, gelip giderken düşürdüler. Benim aklıma öyle geliyor. Sen ne diyorsun?
Biz de öyle düşünüyoruz. Hatta biz bütün ihtimalleri değerlendiriyoruz. Hani hep hemen dünya dışı varlıklara e, olayı devretmemek için. Biz acaba dedik bir sanatçının eseri midir? Yakın zamanda suya atmıştır da biz mi bulduk diye onu bile düşündük.
Gelip Vordonisi açıklarına mı atmış Kuzey?
İşte enteresan. Hani her şeyi değerlendiriyoruz. Şimdi insanlar demesin ki her bulduğunuzu dünya dışı varlıkları yormayın diye. Biz bunun analizlerini yaptırdık. İşte dediğim gibi gerçekten üzerindeki korozyon, hatta şey diyorlar deniz kanseri diye geçiyormuş o üzerindeki erozyonlar, korozyonlar. En az dediğim gibi iki bin yıllık olduğu söylüyor ve Rusya'da en, işin en ilginç tarafını da söyleyeyim. E, bu müzayedeci beyefendiyle yaptığımız açıklamalarda Rusya'da buna benzer bir başlık daha öncesinde dünya dışı varlıklara ait olarak müzayede bir zengin bir iş adamına satılıyor. Aynı başlık. Bir benzeri, bir elde bulunuyor galiba Ozan'la anlattığına göre.
Kim bulmuş onu? Nerede bulmuş?
Rusya'da bulunmuş. Gene dediğim gibi çok detayını vermiyorlar. Ama yakında fotoğrafları benim elime geçecek. Bize gönderecekler. Bekliyoruz. Ee, tamamen dünya dışı varlıklara ait olarak lanse edilmiş ve bu şekilde satışa sunulmuş müzayedede.
Enteresan şekilde beklediğimiz başka bir şey daha var. Yine bir dostumuzun Bostancı açıklarında görmüş olduğu ve kaydetmiş olduğu tuhaf e, ışıklar var.
Ee, ışıkların çok çok ötesine biz e, Erkan Bey'le, kendisi Erkan diyeyim, Erkan Sevimli Bey'le görüşüyoruz. Kendisi de zaten emekli bir polis, otuz beş yıllık e, neredeyse görev yapmış vatan için, millet için. E, şerefli bir güvenlik selam olsun kendisine, bizi izliyorsa zaten.
Selam olsun buradan kendisine, Erkan Bey'e.
Erkan Bey sürekli e, bulunduğu yerden özellikle Vordonisi açık, adası açıklarında sürekli bir aktivite tespit etmiş ve her gün inanmazsınız enteresan enteresan birbirinden güzel görüntüler kaydediyor. Ve çok net, yani bunlar bir balon, bir kuş, bir obje, işte helikopterdir, bir drone olmadı, çok net görüntüler. Şimdi onlar da var, enteresan bir bağlantı var. Neden bu bölgede özellikle bu cisimler geziyor, görüntüleniyor? Ve e, yakın zamanda bundan iki ay öncesinde çekmiş olduğu bir görüntü var. Bizim bulduğumuz su altındaki başlıkla birebir çekmiş olduğu uçan daire görüntüsü neredeyse aynı.
Şaka.
Çok enteresan bir görüntü, onu da sizlere vereceğim. Ama dediğim gibi biz hepsini e, toplu olarak vermek istiyoruz, kanıtlı, belgeli olarak. Hı hı. Dediğim gibi Erkan Bey'in çekmiş olduğu bu görüntüler çok enteresan. Yani hani üzerinde tartışma getirmeyecek görüntüler. Çünkü yakın zamanda hatta dün bana bir görüntü attı. Küre, küre şeklinde. Üzerine kırmızı ışık yanan böyle e, herhangi pervanesi, bir kanadı olmayan, işte kendi ekseni etrafında dönen ve ses çıkartmayan bir objenin yine o Vordonisi açıkladığı üzerinde, adası üzerinde gezdiğini görüntülemiş. Ben dedim ki bu bir değil, iki değil, beş değil, on değil. Neden o bölgede özellikle geziniyor? Yani burası,
Ne oluyor Bostancı açıklarında? Vordonisi üstünde ne oluyor?
dediğim gibi orası bir maji merkezi ama maji merkezi derken bunu çok geniş kapsamlı bakabiliriz. Yani sadece bir büyü, sihir merkezi olarak da görmeyelim burayı.
bin on yılına kadar, yıkılana kadar dünyanın bütün majisyenlerini orada toplayan bir maji merkezi diyorsun.
Kesinlikle. Yani maji yaparken zaten majinin bir özelliği de şudur. Hani boyutlar arası kapı açıp e, bir takım metafizik varlıklarla iletişim kurulur. Onlardan bilgiler alınır. Onlarla ortak çalışmalar yapılır. Acaba diyoruz ki burada dünya dışı varlıklarla yapılan bir e, çalışma vardı da buraya bir Stargate, yıldız geçidi açılıp da buradan başka varlıklar mı bu tarafa geçiş yaptı?
Hala daha geçiyor belki.
Ve hala da geçebilir. Çünkü dediğim gibi bu cisimlerin bir de enteresan bir şey var. Çekilen görüntülerde cisimlerin nereden çıktığı belli değil.
Erkan Bey görüntüye çekerken cisim bir anda ortaya çıkanları da var. Ben size onları da göstereceğim. Çok enteresan.
Hani sanki bir boyut kapısından geçer gibi demek istiyorsun.
Kesinlikle bulutların arasından mı çıkıyor, bir anda çıkıyor. Hani bir başlangıç noktası yok. Ve bu cisimler dediğim gibi hani kesinlikle su götürmez görüntüler. Kanat yok, pervane yok, ses, görüntü işte yani herhangi bir şey yok. Dünyasal bir araç olduğuna dair de bir görüntü yok. Çok enteresan şeyler var. Bizim tahminlerimize göre dünya dışı varlıklar büyük ihtimal burada bir Stargate, yıldız geçidi açtılar ve sürekli burada bir çar- e, araştırma, bir tarama yapıyorlar. Belki kendi kökenleriyle alakalı, belki de su altına, biz öyle düşünüyoruz. Zaten Marmara Denizi'nin dibinde bir U S O üssü. Yani Unidentified Flying şey, Swimming Object diye geçiyor. Tanımlanamayan uçan, yüzen cisimler olarak geçiyor. Uçan dairelerin e, su altı versiyonları. Belki de böyle bir üs olduğu için buralardan bir giriş çıkış noktası var. Bizim düşüncemiz bu yönde.
Ya da
Ya da e, dediğim gibi çok enteresan. Burada bir ley hattı var ve burası e, farklı farklı enerjiyle çeken bir nokta zaten yapı olarak. Hani tam olarak bilemiyoruz ama dünya dışı varlıklara ait olduğunu tahmin ediyoruz. Burada kesinlikle bir nokta var yani. Bu yani burasıdaki Stargate'in, yıldız geçidinin özellikle çok çok önemleri var ki bu varlıklar için. Sürekli burada bir inceleme yapıyorlar. Belki dünyanın kaderini değiştirebilecek. Belki de e, geleceğimiz için çok enteresan şeyler, sonuçlar doğurabilecek bir çalışma yapıyorlar burada. Burası basit bir yer değil. Zaten dediğim gibi burası majinin, e, sihrin, büyünün ve işte kozmolojinin belki merkezi noktası. Farklı farklı medeniyetleri çektiğine göre çok enteresan bir enerji var burada. Yani bildiğimiz şeyin çok çok ötesine şeyler dönüyor.
belki de burası bin on yılında yıkılırken o güne kadar orada bulunan bir e, majik nesne sulara gömüldü ve belki de bunu arıyorlar, değil mi?
Belki de onu arıyorlar. Bilemiyoruz. Yani dediğim gibi maskeyle o uçan dairenin görüntüsü, yani bizim mask diyoruz, yani biz maske zannediyoruz. Belki de çok farklı bir şey de bir kask olabilir. Ama bu uçan daireyle birebir benzeşmesi, o bölgede yoğunlaşmaları, Stargate'ler, yıldız geçitleri. Yani burada çok farklı bir nokta var. Üstü kapalı geçiyorum. Hatta bir yakın zamanda biliyorsunuz eski Kahire Müzesi taşındı. Yeni müze taşındı. Ve bu e, taşınma sırasında işte Firavunların geçidi yapılırken mavi ışık kullanıldı. Mavi ışığın zaten farklı bir anlamı var. Yeni bir çağa geçiş, yeni bir uyanış ve maji işte o zamanki e, spiritüel anlamda birçok şeyde farklı bir açık şeyi var, açılışı var. Aynısı hemen o bölgede bulunan iki tane kule var D A F yapının. Biz özellikle bunun üzerine çok yoğunlaştık. Acaba buranın kaplamaları veya o piramidal üç, ikisi zaten kule şeklinde binalar. Piramide çok benziyor. Ve bu binanın etrafında olmaları, o açıda o yani binaların koordinasyon olarak birbirine bakması, o adaya yönelik çünkü yönleri. Çok enteresan bir nokta var ve sürekli burada bir geçiş hattı var. Bir trafik var.
Çok iyi. Bir de adanın üzerinde bir dostumuzun kaydetmiş olduğu böyle gökyüzünden bir mavi ışığın adanın üstünde bir tarama yaptığına dair bir şeyden bahsetmiştim.
Zaten yıllardır Büyük Ada ve üzerinde de çok fazla U F O gözlemleri oldu. bin dokuz yüz seksen, seksen bir, seksen üç, seksen altı yılları arasında. Hatta benim babam da bunlardan bir tanesi şahit olmuş. Bir gemi seyahati sırasında görüyor. Kırmızı bir ışıklı kütlenin deniz üzerinden geçerken denizi aydınlattığını falan görüyorlar çok net. Yanındaki insanlarla beraber e, bayağı bir gözlemlemişler o cisimleri.
Yani sürekli burada enteresan bir trafik var. Dediğiniz gibi dünyanın kaderini değiştirebilecek bir şey olabilir. Ya da gerçekten de e, belki de bizim insanlığın kaderini değiştirecek, farklı bir baş, bakış açısı uyandırabilecek bir nesneyi de arıyor olabilirler. Belki de biz buna çok yaklaştık.
E, burada mesela e, bir takım dalış turizmine açılması isteniyor buranın ama buranın dalış turizmine açılması güvenli mi?
Bence çok güvenli değil. E, biliyorsunuz Bermuda Şeytan Üçgeni'nde çok enteresan olaylar oluyor. Gemiler kayboluyor, uçaklar kayboluyor, şu oluyor. Emin olmadığımız sürece, gerçi burada bir manyetik alan taraması yapılması mutlaka şart.
Hı hı.
Emin olmadan bence buranın turizme açılması pek de uygun değil. Çünkü orada gerçekten maji ve büyü etkileri varsa hala da yoğun bir enerji olduğunu düşünüyoruz.
E, yani objelerin hala sular altında olduğunu biliyoruz. Birçoğu yok olmadıysa.
Kesinlikle yani bunların hiçbirisi daha henüz bulunamadı. Kimi belki dediğiniz gibi iklimleri bile değiştirecek, belki dediğiniz gibi kozmolojiyi değiştirecek belgeler, bilgiler burada var. Nesneler burada var.
Objeler burada.
Çünkü mesela Türk tarihlerine girdiğimiz zaman e, ya da taşı diye bir taştan bahsedilir mesela.
Evet.
Bunlarla eski Türklerin iklimleri değiştirdiği, istedikleri zaman yıldırımlar, e, şimşekler çaktırabildiği anlatılır. Belki de böyle nesneler bile var. Biz şu an hala şeyin üzerine duruyoruz işte. İklimleri değiştiren bir gemiden bahsediyoruz. Şudur budur, harp gemisinden bahsediyoruz.
Evet.
Belki de dediğiniz gibi depremleri yöneten bir araç, cihaz bile burada bulunabilir. İstanbul'un kaderini değiştirecek.
Belki de o zamanki yani majisyenlerin ve kahinlerin oraya taşımış olduğu ve e, tuhaf bir objeden bahsediyor olabiliriz.
Çok enteresan şey olabilir.
Yani e, dünya dışı varlıklara ve medeniyetlere ait bir belki cihaz ya da bir obje vardır.
Kesinlikle.
Belki de onu arıyordur şu anda adamlar.
Belki de olabilir çünkü dediğim gibi o Satır Adası çok enteresan bir toplanma alanı. Bir de bunu da geçiyorum dediğim gibi hani burada çok enteresan çalışmalar yapılmış. Ve buraya gelen gidenlerin hani şöyle bir tanımlaması yok. Bunlar din adamıydı, rahiplerdi, işte şuydu buydu. Dünyanın her yerinden uzmanlar veya araştırmacılar veya gizem, metafizik uzmanları buraya gelmiş. Tek bir konu da yok.
Evet. Şifacısı da var, kahini de var, büyücüsü de var, kozmoloğu da var, değil mi?
Tabii şifacısı da var, kahini de var, kozmoloğu da var, metafizikçi de var. Tabii bunlar hepsi bir arada bu adada bulunmalarının bir sebebi olması lazım. Burası basit bir yer değil.
Basit bir yer değil. Ve hala burada dünya dışı varlıkların gözlemleri var. Ne oluyor?
Aktifler, çok aktifler hem de.
Ne oluyor, değil mi?
Gerçekten çok aktifler. Ve e, iki binli yıllarda yanlış hatırlamıyorsam Marmara Denizi'nin açıklarında devasa bir uçan dairenin görüntüsü, yani su altına giden bir U F O'nun görüntüsü e, kameralara yansımıştı. Biz de bunun üzerindeyiz. Yani belki dediğiniz gibi bir Atlantis gibi bir yeraltı uygarlığı da olabilir bu su altında. Belki böyle bir uygarlık da olabilir. Her şeyi değerlendiriyoruz.
Ama bu vordonisi üstünde bir şeyler var diyorsun.
İnşallah ekibimizle beraber kısmet olsa belki de siz de olursunuz, hep beraber gidip burayı incelemek bence farz oldu artık. Ee, bizim şu an merak ettiğimiz en büyük konu bu araçlar burada ne arıyorlar? Özellikle ne var? Buradaki çekim noktası sadece ley hatları mı? Yoksa dediğiniz gibi gerçekten burada sıra dışı bizim bilmediğimiz, hayal bile edemeyeceğimiz bir nesnenin peşindeler mi? İşte inşallah dediğim gibi biz de bu bölgeye gidersek burada yapılacak analizler, çalışmalar sonrası belki bir ipucu yakalayabiliriz diye düşünüyoruz. Şu an derin bir araştırmaya girdik ekip arkadaşlarımla beraber.
Ve bölgede gerçekten bir manyetik alan olduğunu zaten tespit ettik. Bu biliniyor, kaynaklarda da var. İnşallah bunları da açığa çıkartacağız kısmetse zaman içerisinde.
Ee, burada yok olan adanın çöktüğünü söyledin. Pat diye çöktüğünü söyledin. Altı alüvyon toprakmış zaten.
Evet, bunu bile bile oraya yerleşiyorlar.
Yerleşiyorlar. Yani batacaklarını biliyorlar değil mi?
Kesinlikle biliyorlar. Başlarına gece biliyorlar.
Biliyorlar. Ve orada kiliseler de herhangi bir şu anki hani bildiğimiz kiliselerden farklı kiliseler, öyle değil mi?
Kesinlikle, yani burada çok fazla arşivler, çok fazla belgeler, çok fazla majik örnekler. Biz şu an hayal edemiyoruz. Yani şu an belki bilim kurgu filmlerinde ya da korku filminde görebileceğiniz nesnelerle karşı karşıya geliriz.
Tuhaf bir ada.
Kesinlikle çok enteresan bir ada. Ve dediğim gibi hani bu bilim kurgu filmlerinde belki korku filmlerinde rastlayacağımız sahnelerle bile karşılaşabiliriz. Ne olduğunu bilmiyoruz şu an. Zaten biz eski kayıtlara baktığımız zaman bu adalar çevresinde çok enteresan olayların olduğunu da biliyoruz. Mesela kayıklarla işte karadan uzaklaşıp da buraya sırf büyü yaptırmak için gelen insanlar da var.
Vordonisi'ye değil mi?
Vordonisi evet, büyü yaptırmak için veya bir takım işte spiritüel çalışmalarda bulunmak için gelenler var. Ayin yapanlar var. Ve bunun dışında bazı kayıtları zaten görüyoruz. Buradan Alper Erdem'in de kulaklarını çınlatayım, kendisi de. Osmanlı kayıtlarında adalarda vampir hikayelerinde olduğunu da biliyoruz. Çok enteresan çalışmalar da var. Ve kayıtlara geçmiş gerçekten vampir olayının e, burada tezahür ettiği ve birçok kişinin vampir olarak öldürüldüğü, cesetlerinin bulunamadığı ve işte o mesela büyük adadaki yukarıda bir tane bilirsiniz bir yatılı okul, işte çocuk yetimhane diye geçer orası.
Büyük adada.
Oranın tarihine baktığınız bile çok enteresan şeyler çıkıyor. Oraya kovulan bir rahibin yaptırdığı ve bu kişinin daha sonra kayıtlarda bulunmadığı, işte e, dini olarak aforoz edilmiş, şeytani ritüellerde bulunan ve vampirlerle özellikle bağlantılı olan bir kişi olduğu söyleniyor. Yani dediğim gibi Bostancı açıklarından gelen e, teknelerle akın akın gelen insanlar var ki bunlar kovuluyorlar, istenmiyorlar. Çok fazla akınlar var buraya. Ve sürekli şifa arayanlar, büyü yaptırmaya çalışanlar, çeşitli çeşitli şeylerle böyle e, spiritüel olaylarla ilgilenenler buraya akın etmişler. Hatta buradakiler kovulmuş, geri gönderilmiş ama gene de e, gelmişler ve gelmekten vazgeçmemişler. Belli bir saat sonrasında da geri dönmüşler bu insanlar. Orada kalmamışlar. Belli bir evet belli bir saate kadar orada kalmalarına sadece izin veriliyor.
Vordonisi'den bahsediyorsun değil mi?
O saatten sonra geri gönderiliyor bu insanlar.
Güneş battıktan sonra kimse kalmıyor diyorsun.
Güneş battıktan sonra. Çünkü orada dediğim gibi negatif bir enerji var büyük ihtimal. Ve bu enerjinin nelere e, sebep olabileceği ya da oradaki ne tür varlıklara kapı açtığını bilmiyoruz.
Yani şifa aramak için dünyanın dört bir yanından gelen insanlar kayıklarla Bostancı'dan Vordonisi'ye gidiyorlar ve Vordonisi'de güneş batana kadar işini görüyor ve dönüyor.
Evet. Evet. Mecbur bırakılıyorlar.
Güneş batınca kalamıyorlar mı?
Kesinlikle kalamıyorlar. Çünkü dediğim gibi orada ne gibi şeyler dönüyor, ne yaşandı onu bilmiyoruz.
Anladım.
Kayıtlarda bunları bulamıyoruz.
Şu an ne olduğu onu da bilmiyoruz. Çünkü bayağı bir trafik var, bayağı bir e,
Kesinlikle bilmiyoruz. Çok yoğun bir trafik var. Özellikle bu sene e, biz iki ay içerisinde belki elli altmış tane görüntü aldık.
belki Göbeklitepe'den bile önemli bir e, olay yeni yeni ortaya çıkıyor, öyle değil mi?
Evet, eğer bu gerçekten bulduğumuz nesne bizim arkeolojik kayıtlarda hani literatüre girmeye başladığı zaman ki sonuçlarını alacağız inşallah. Biz TÜBİTAK'ta da görüşmeye hani hazırız bu konuda. Eğer tahmin ettiğimiz şeylerin dışında bilinen bir nesne değilse, bir maji veya büyü veya nesi veya kozmolojik bir şeyse bu çok fazla şeyi değiştirecek tarihimizdeki.
Yani düşünebiliyor musunuz? Dünya dışı varlıklara ait bir kask olduğu ortaya çıkarsa
Asıl takıldığım soru o dünya dışı varlıklar Bostancı açıklarında, yani Vordonisi batığında ne arıyor? Bir şey arıyor ama ne arıyor?
onu bir şey bilmiyoruz. Hiçbirimiz bilmiyoruz şu an.
Ne aranıyor yani?
Tahminlerimize göre dediğim gibi belki bir teknolojik bir alet olabilir. Boyutlar arası kapı açan bir anahtar bir şey, nesne olabilir.
Belki bir heykel, belki bir anahtar.
Belki bir heykel, belki kendine ait bir şey olabilir. Yani orada bilmediğimiz çok fazla enteresan şey dönmüş.
Ama dediğin şu, bu U F O'lar pat diye Vordonisi'nin üstünde bir anda görünür oluyorlar.
Evet, görüntü kayıtlarını zaten izlediğiniz zaman göreceksiniz.
Sanki bir yıldız geçidi varmış gibi.
Sanki bir anda bakıyorsunuz bulutlar arasından çıkar gibi çıkıyorlar. Hani bir e, sallıyorum işte Edirne'den başlayıp şuradan şuraya bir, bir nokta yok. Yani bir arasında bir nokta yok.
Çok ilginç.
Kadıköy'den çıktı Bostancı'ya girdi ya da şu binanın arkasından çıktı demiyoruz. Bir anda ortaya çıkıyorlar.
Çok ilginç.
Hatta öyle bir görüntü çekmiş ki Erkan Bey, e, binanın arkasından çıkıyor ama giriş anı yok. Yani dediğim gibi bir boyut kapısı, bir paralel evren mi kullanıyorlar, farklı bir zaman boyutundan mı geliyorlar? Ama sürekli o bölgede bir gözlemleşme ve yoğunlaşma var. Ve bir tarama halindeler. Sizin söylediğiniz gibi o adalar bölgesinde olsun gözlemlenen sıra dışı çok fazla cisim var. Sadece nesnel cisimler değil, ışıklar, plazmalar, vortexler, suyun içinde görülen enteresan ışık kütleleri. Bunlar denizaltı yorumlanmış, bazen gemi demişler ama hiç alakaları yok. Bazen mürekkep balıklarını veya bu farklı şeyler de yorumlamışlar ama yani literatüre baktığımız zaman bunların kaynaklarını zaten ufoloji literatüründe çok net görüyoruz.
Biz sizi tebrik ediyoruz. Çalışmanızda başarılar diliyoruz ve büyük bir merakla bekliyoruz sonuçları.
Teşekkür ederim. Biz de merak ediyoruz açıkçası.
Ee, evet, uzay araştırmacısı yazar Kuzey Atacan'la Bostancı açıklarında ne oluyor? Vordonisi batığında kim ne arıyor onu konuştuk. Dünya dışı varlıklara ait olabilecek bir başlık buldular. Bu başlıkla ilgili sonuçlar gelince fikri takibimizi de yapmaya devam edeceğiz. Ee, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bize vakit ayırdınız, değer verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.